İlimden Medeniyete.
Merhaba kıymetli dinleyenlerim. Bir İlimden Medeniyete programında daha sizlerle beraber olmaktan dolayı sevinçliyim. Bugünkü programımızda sizlere Mustafa Niksari Hazretlerini anlatmaya çalışacağım. Yani Niksarlı Mustafa Efendi rahmetullahi aleyh. Niksar'dan, ya tabii canım, Anadolu'dan çok Evliyaullah'tan çıkanlar var. Neler neler. Kanuni Sultan Süleyman Han devrinde yaşadı. Tokat'ın Niksar'ından olduğu için ilim camiasında da topluluğunda da, camia deyince anlamıyor belki gençler diye şey diyorum. Niksari olarak tanındı. Kitaplara da öyle geçti. Maalesef bu kıymetli insanın doğum tarihi bilinmiyor. Niksar, Tokat, Amasya, bunlar Osmanlı devrinde Merzifon'da dahil büyük ilim merkezleri idi. Çok güzel medreseler, çok güzel imaretler yapılmıştır. Hala var. Çok kıymetli tarihi eserleri var. Memleketinde ilk tahsilini aileden ve o civarın büyüklerinden aldıktan sonra İstanbul'a geldi. Fenari sülalesinden, Molla Fenari Hazretlerinin soyundan gelenlerden, Muhyiddin Fenari Hazretlerinden ders aldı. Kitaplarda buna okudu deniyor efendim. Çünkü ders almak orada okudu olarak veriliyor. Bir alimin yazdığı kitabı alıyor, hocası onu oradaki cümleleri teker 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 cümleleri çözüyordu. Eğitim öyleydi. İyice kalbine yerleştiriyordu.
Bence çok sağlam bir eğitimdi. Bence. Şimdi böyle beynimizi yormayıp efendim onu sağlam bırakıp internete başvuruyoruz. Sadece beynimizi internete başvurma kararı için kullanıyoruz. Ondan sonra da düşünce yapımızı internete teslim ediyoruz. Buyur diyoruz. Al. Al. Doldur arkadaş. Ya abi bunun içerisinde taş var, kum var. Bu sade pirinç değil. Doldur, doldur, doldur. Doldur. Kim ayıklayacak bu taş pirincin içindeki taşı, kumu? Kim ayıklayacak? Bir alim ayıklayacak. İnternet diyor ki arkadaş ben alimim işte. Al. Sana Osmanlı tarihi. Kanuni'nin ölüm tarihi dahi bir zamanlar bu Google ve arama motorları başladığında efendim Kanuni Sultan Süleyman Han'ın doğum ve ölüm tarihlerini yanlış yazıyordu efendim. Onlar o bilgileri nereden topladılar? Diyor ki bu konuda henüz bir bilgi olamadı. Bilgisi olan buraya bilgi koysun. Oh! Hangi süzgeçten geçti? Ya süzgeç ne olacak ya? Arkadaş et ve eyleme ya. Bırakın ehli hayvanları, vahşi hayvanlar dahi hangi otun, hangi meyvenin yenip yenemeyeceğini, hangi suyun içilip içilemeyeceğini bilmek mecburiyetinde, yoksa kıvrana kıvrana ölür. Sen peki var mı sende bilgi? Yok. Oraya kondu. Al. Al ye. Efendim bu benim karnımı ağrıttı. Geçmiş ol arkadaş. Bu bana virüs bulaştırdı. Bulaştırır. Hem de ne virüsler kol geziyor. Korona bunların yanında masum kalır. Muhyiddin Fenari Hazretleri'nden, Muhyiddin Fenari Hazretleri'nden çok istifade etti. Hocazade Mehmet Paşa'ya hizmet etti. 1514'te Edirne'de üç şerefli medresesi müderrisi olan Tacizade Cafer Çelebi'nin yerine nişancı ve mülazim oldu. Şimdi Edirne'de üç şerefeli cami çok.
Ama bu üç şerefeli denen camide üç şerefeli minare bir tane var. Selimiye'de üçü de öyle, dördü de öyle. Üç şerefeli dediklerinde de üç minarenin de yapısı da şerefesi de farklı. Bu caminin adı Edirne'deki Üç Şerefeli denilen caminin adı, bu tarihi kale, işte kazıları mazıları var ya efendim orada, Hadrianus, Adrianus bir şeyler arıyoruz diyorlar. Efendim oradaki avlusu da üzülerek söyleyeyim çay bahçesiydi. Epey senedir de Edirne'ye gidemedim. Bir 6-7 sene herhalde olmak üzere. Edirne'yi görmeyelim. Kendi memleketime gitmediğimin kat kat fazlasıyla, gittiğimin daha doğrusu kat kat fazlasıyla Edirne'ye gidip gelmeyi Cenab-ı Hak nasip etti. Bu üç şerefli camidir. Peki üç şerefeli minaresi var mı? Var. Üç şerefeli minarenin şerefelerine de ayrı yollardan çıkılıyor mu? Çıkılıyor. Ama bunun ayrı yollardan çıkılışı meşhur olmamış. Selimiye'nin iki minaresine üç şerefeye de üç ayrı yoldan çıkılması meşhur olmuş. Gençliğimizde biz de denedik bunu üç arkadaş böyle. Daha üçüncü şerefede üç tane delikten böyle sıyrılarak çıktık. Aa dedik, buluştuk ya. Yollarda hayır görüşemedik. Yok. Yollarda görüşemedik. Bu camiye girildiğinde şadırvanlı avluya girmeden önce lütfetmişler de birazcık dış avludan cami için yer bırakabilmişler efendim. Ne yapsınlar yani? Şimdi çay bahçesinden 3-5 kuruş kazanmak varken birilerinin de, tam da Edirne'nin merkezi efendim yani şaka değil. Diğer söylediklerim şaka. Lütfetmişler. Azıcık yer bırakmışlar. Ama hemen dış avlunun kapısından giriyorsun, önüne merdivenler geliyor. Peki Fatih Camii'ne dış avlunun kapısından girince caminin merdivenleri ta nerede? Süleymaniye'de o nerede? Ki Süleymaniye'de de yer gaspı var.
Öyle bir devir yaşadı ki Türkiye, bilhassa bilhassa 1940 ile 1950 Mayıs'ı arasında en çok saldırıyı hayrat, vakıf ve ibadet yeri olan mekanlar, yapılar ve arsalar gördü. Sanki böyle süngü tak hücum gibi bir hücum edildi. Enteresandır yani, siyasi konuşmak istemiyorum bu şeyde ama bu programda gene de siyasi maksatla söylemiyorum. Siz birisi bir malı Allah için vakfederse aman o vakfın hakkına riayet edin diyor kitaplarımız. Aman onu vakfeden vakıf deniyor buna. Vakıf kimsenin vakıfnamesinde, şimdi vakıf senedi diyorlar, vakıfnamesinde başta bir dua bölümü var, sonunda da bir beddua bölümü var. Bunu bilmeyen cahil bazı partili insanlar, vay efendim işte çıktı Ayasofya'nın minberine, bu vakfın şartlarına uymayanlara beddua etti, detmedi. Vakıfnamedeki beddua maddesini aynen aktardı. Bu Edirne'deki yeni imaret denilen 2. Beyazıt'ın yaptırdığı koca dipdiri duran külliyenin de böyle duası ve bedduası var. O külliyedeki şifahanenin de duası bedduası var. Hem şartları var. Neler neler burada yapacaksınız, iş yapacaksınız ve bu şartlara uyan idarecilere Allah-u Teala cenneti nasip etsine kadar efendim dua var. Ama uymayanlara da beddua var. Her vakıfnamede var. Ne olur? Yani Avrupa'nın uyduruk uyduruk gayri ahlaki yaşantı içerisinde bazı yazılı eserler bırakıp gitmiş olan aydın dedikleri kimselerle Osmanlı tarihini öğrenmeyelim.
Bu işin esasını öğrenelim. Ama yani bu 40 ile 50 arasındaki yapılan saldırı şu manaya gelir. Ya kim sahibi ya? Vakıf. Vakıfsa vakıf kardeşim. Biz de Türkiye için kullanıyoruz ya. Vakıfsa vakıf. İyi de vakıf yapanın, mülk sahibinin şartı var. Canım ölmüş gitmiş adam ya. Adam şimdi gelip de ahiretten bize hesap mı soracak? Bu şekilde düşünen adamın dininden, imanından bahsedilebilir mi? Birisine imanlı, ya çok imanlı, mütedeyyin, mutedil bir insan deseniz tamam, ama bir de ya o imansızın teki deseniz, vay efendim sen kim oluyorsun da imansız diyorsun dememek lazım. Tabii de dinimizde aslında. Ama adam inansaydı ahiretin de bir hesap yeri olduğunu, esas hesap yerinin orası olduğunu, bu saldırılar olur muydu? Tabii saldırı nereye olur? Meyveli ağacı olur. Nerede tarihi eser varsa oralara eser sayısınca saldırı şiddetli oldu veya az oldu. Niksar'da bu saldırılara uğrayan yerlerden önlerde gelir. Tarihi Niksar Kalesi'nin içerisinde halen mahalle var kıymetli dinleyenlerim. Halen mahalle var, gecekondular var. Kalenin yamaçları. Yani dış kale civarı olduğu gibi meskun mahal olmuş. Düşman gelirse canım, düşman gelirse şimdi dronlar var, bilmem neler var. Kardeşim onu mu düşüneceksin? Ya bir zelzele falan filan olsa ne yapacak? Ya boş ver, zelzele olunca da ne yapalım? Ölürsek ölürüz. Kardeşim çok acayip seller geliyor. Afat var. Bu yüzyıl afatlar yüzyıl oluyor neredeyse. Görüyorsun dağlarda olan insanlar rahat ediyorlar. Düzde olan insanlar zorluk çekiyor. Dere yatağına yerleşenler dağ yamacına da böyle açısı dik açıya yakın olarak yerleşilmiş yerler, yani yamaçlarda canım götürürse götürür. Hakikaten de getiriyor. Diyorlar ki bir ilçede, geçmiş olsun diyoruz tabii Giresun halkımıza, Görele ve diğer efendim Dereli, Görele'de yok pek, Dereli ve diğer ilçelerimize binlerce değil milyonlarca kamyon molozu getirmiş, taşımış, koymuş.
Hiç orayı öyle görmemiş olan birisi ömründe, şimdi o molozlar dururken getirip görseydiniz, ya buralar iyi ki bataklık falan, ne bataklığı arkadaş, bura ilçe ya. Hem de Türkiye'nin sayılı ilçelerinden de. İnanamaz adam. Efendim doğa intikamını alıyor. Kim doğa? Doğa kim ya? Söyle de şunu gözünden vuralım arkadaş. İntikama falan kalkışmasın. Bizi de böyle canımızı sıkmasın. Allah-u Teala'nın adaleti tecelli ediyor demiyorlar. Diyemiyorlar. Dilleri dönmüyor. Allah demeye dilleri dönmüyor. Ama Allah demek yerine doğa demeye de pek hevesliler. Başka bir şey de diyemiyorlar yani. Doğa. Veya işte biraz da Osmanlı'nın son dönemlerindeki Avrupacı aydınlar, mütefekkirler demeyeceğim. Mütefekkir yoktu. Yoktu, yoktu. Bütün devlete karşı ayaklanan içerisinde bir fikir babası yoktu. Dediler ki ya iyi iyi de bundan sonra ne yapacağız? Valla biz bu idareyi bir alt edelim dedik ama ondan sonra sana ne yapacağımıza herhalde şimdi karar vereceğiz. Oha dur mu diyeceksin yani çift sürerken öküze diyorsun, oha dur bakalım bir düşünelim. Tarlanın gerisini böyle sürelim. Bu devlet ya. 24 saat hiç durmadan çalışan bir makine ya. Evet. Gelibolu'da Saruca Paşa Medresesi müderrisliğine verildi. Mühim bir kimseydi bu Saruca Paşa da efendim. İlklerinden, o toprakların ilklerinden. Vardar Yenicesi de bulunan Evranoz veya Evranos Bey medresesine müderris oldu. Ya Evranos bu şey mi ya? Patos bilmem ne falan Rum mu ya? Yok be kardeşim ya. Evrenuz. Evranos olmuş, Evranus olmuş. Evranuz da gitmiş. Evet. Edirne'de tekrar Taşlık Medresesi'ne müderris oldu. Çok medrese vardı Edirne'de efendim.
Bilahare bir zamanda hacca gitti. Dönüşünde Piri Paşa Medresesi'nde tekrar müderris oldu. 1538'de Kara Çelebi yerine Çorlu Medresesi'ne geçti. Kara Çelebi büyük bir alimdi. Kara Çelebizade de bu alimin oğluydu. O da bilgiliydi. Ama yani Kara Çelebi'nin düzgünlüğü yanında eğri büğrü bir iğde dalı gibiydi. Dikenli, eğri büğrü bir iğde dalı gibiydi. Ve Sultan İbrahim Han'dan Şeyhülislamlık istedi. İbrahim Han da sözünü hiç çekmez efendim. Hani derler ya, bir adamın delisi dışına aklına ilk geleni söyler. Hiç veya ağza geleni söyler. Böyle tabiatlıydı İbrahim Han. Yani işlerin bitmesi için öyle protokol, salon bilmem ne yok yok. Onlar yoktu. Dedi ki, hoca ben seni Şeyhülislam yapmam. Çünkü senin tutumların dünyalık üzerine. Gidişatın bu. Ben devletimdeki ilim adamlarına halkın itimadını, milletin itimadını sarsacak, dürüst olmayan birisini Şeyhülislam yapmam. Sırf bu Şeyhülislam yapmam lafı için kıymetli dinleyenlerim, bu zat Sultan İbrahim'e deli lakabını bir kitaba geçirebilmiş olmak için kitap yazdı. Ve bizim tarihçilerimiz de Kara Çelebi'nin, Kara Çelebizade'nin kimler olduğunu bilmeden Deli İbrahim. Ya 10 tane İbrahim olur da sultanlardan Deli İbrahim dersin. Bu da deli dersin. Misal yani. Bu da Kara İbrahim dersin. Bu da Sarı Selim diyorlar ya. Ya arkadaş, devletin başkanı böyle bir sıfatla anılır mı ya? Bir deli 8 sene bir imparatorluğu eğer idare ediyor ise harpten, darptan uzak. Gelin elini öpün ya.
Gidin kabrinin başında af dileyin ya. Biz bilemedik sana deli dedik diye. Ondan sonra da delilik hikayeleri. Hani şimdi böyle ne diyorlar? Kara yalanlar demiyorlar da beyaz yalanlar diyorlar. Ya yalan karadır zaten ya. Bunun beyazı meyazı olmaz. Yalan kendisi simsiyahtır. Evet. Ve geldiğinde de Kara Çelebi'nin yerine Çorlu Medresesi'ne geçti. O senede Edirne Kadısı yapıldı. Efendim, bugünkü bu haftaki süremizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah haftaya bu Mustafa Niksari Hazretlerini anlatmaya devam edeceğiz. Hoşça kalınız efendim.
İlimden medeniyete.